Enbiya ve la şühedâ. Ama onlar peygamber de değiller, şehit de değiller. Herkes onlara bakacak, mahşer halkı onlara imrenecek. Efendim bunlar ne amel etmişler? Bu minberlere çıkmışlar. Yahbidumun nebiyyûne ve şühedâ. Peygamberler de onlara gıpta edecek. Şehitler de onlara imrenecek. Niçin? Limekâneti minallah azze ve celle. Allah katındaki şereflerini gördükleri için. Bak peygamber değil, şehit değil. Peygamber bile imrenecek diyor. Ama o bana rüyada dedi ki sahabe-i kiramın imrendiği makamdayız. Çünkü neden? El mütehabbu bi ravhil azze ve celle. Ya Resulallah kimdir onlar ki bu makama ermişler sordular. Ne buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ın Kur'an'ıyla bir araya gelenler, Kur'an için, zikir için meclis kuranlar, orada Allah için oturanlar, Allah için birbirini sevenler. Hurşit Efendi büyüğümüzde, abimizde bu Allah için muhabbet sırrı çok aşırıydı. El mer'u ma'men ahabbe, kişi sevdiğiyle beraberdir. Zaten o bir ayet bir hadis üzerinde ilmi yok. Ümmi bir zattı. Kur'an okuyordu, öyle Arapça şey okuyordu tabii ama ne mana anlayacak bir ilmi yoktu. Ama Allah için sevmek, Allah için buğz etmek o hususta çok ileriydi. Zaten onun nurdan minberlere oturacak, peygamberler, şehitler kıskanacak buyurdukları da Allah için birbirini sevenler. Onun için Allah korkusundan seherlerde ağlayanlar. İşte bu kişilere yeryüzü ne yapmayacak? Şu amel ediyordu, bunu bu günah işlemişti, bilmem ne. Herkesin günah işlemiş evvelce olabilir veya. Ama onları ne diyor hadis-i şerif? Kul tevbesini, nasuh tevbesiyle yaptığı zaman Allah hafaza meleklerine, yazıcı meleklerine onun yaptığı günahları unutturur. Ve bikâl arz, hangi günah, hangi yerde işledi, hangi toprakta, hangi evde, hangi binada halı şahit, yatak şahit, yorgan şahit yani. Onlara da unutturur diyor. Ve mahşere çıktığı zaman aleyhinde bir şahit kalmaz. Çünkü unutturunca Allahu Teala kim diyecek ki bu adam şöyle yapmış? Onun için bu hadis-i şerifler birbirini teyit ediyor yani. Bunlara yeryüzü aleyhine şahitlik yapmayacak. Niye? Nasuh tövbesi yaptı. Allah unutturuyor ya. فَالرَّاضِي عَنْهُ وَالِدَاهُ. Bir de anne babası kendisinden razı olanlar. Anne babası bir kul, bir oğlundan, kızından biz razıyız, Allah da senden razı olsun dedikleri zaman, rıza ve hoşnutluğu aldığı zaman o kişilerin de aleyhine topraklar şahitlik yapmayacak. Allah cümlemize nasip eylesin. Benim annem benden razı gitti. Zaten ben hapiste oldum ya, bana acıyarak gitti çok. Babam da razıdır elhamdülillah. Siz de ananızı babanızı rızalığını alın. Ve râzî anhâ zevcuhâ. Kocası kendisinden razı olan kadınlar. Bu kadınların işi çok kolay esasen. Kocaları da ahlaklıysa tabii. Kocaları da adamsa yani. Horozun adamlığından bahsetmiyorum yani.
Ahlak adamlığından bahsediyorum. O zaman karısını üzmez, karısına sıkıntı vermez. Rızalık verir. Hanımının belki eksiği oldu, gediği oldu, onu üzdü falan. Helallik verir, rıza verir. İyi insan olmak lazım, ahlaklı olmak lazım. Uyumlu olmak lazım. O kadın da sana o kadar hizmet etti. Şehvetini tatmin etti, sana çocuk verdi. Veya vermediyse de, çocuğu olmadıysa da. Emek etti. Birliktelik hukukunuz gelişti. Onun için ama kadınlar işte bu kocalarını hoş etmeye, razı etmeye, helallik ve rızalık almaya gayret etsinler. Onlar da güzel ahlaklı olsunlar. Bazı adam sinirli gelir, geçim derdi var, ekonomiyi görüyorsunuz, bilmem ne oluyor bir şeyler. İşte alttan almak lazım. Çok bir isteklerde, taleplerde yormamak lazım. Çünkü elinden gelmiyor yani insanlar çatlasan. Efendim faturalar, asgari ücret faturalara denk geliyor. Bazı faturalar fazla geliyor yani. Onun için insanlar birbirine anlayışlı olsun. Ama bir kadından zaten hadis-i şerifte ne buyuruyor? İzâ salletil meratu hamseha ve sâmet şehraha ve hafizat fercaha dehalel cennet ve erzat zevceha. 5 vakit namazını kılarsa, ayını da tutarsa yani Ramazan ayını, ondan sonra namusunu korursa zinadan, evli kadın zaten bekar da olsa zina edemez. Namusunu korursa 3. Namus korumak kolay. Zaten Müslüman kadından çoğu namusunu koruyor. 5 Ramazan'da oruç tutuyor. Efendim 5 vakit namazını kılıyor. Tamam. Bir de kocasını razı ederse cennete girdi. Şimdi bu kocasının rızalığını alma şey birçok hadis-i şerifte geçiyor. Kocası kendisinden razı olan kadınlara da topraklar ve yeryüzü yaptığı günahlar hakkında aleyhinde şahitlik yapmayacak. Vel munfiku ala ehli min helal. Bir de eşine ve çocuklarına helal para kazanıp helalından harcama yapan. Bu çok zor. Yani helal kazanmak çok zor. Şimdi para kazanmak, gasp edersin, rüşvet yersin, faiz alırsın, verirsin, milleti kandırırsın, dolandırıcılık, yani para kazanma yolları var. Ama helaldan kazanma. Ondan sonra da helalından harcama. Özellikle çoluğun çocuğunun ağzına koyduğun bir lokma en eftal sadaka. Helaldan kazanıp helaldan infak edenler. Çünkü ne buyuruyor hadis-i şerifte? İnne mine zunubi zunuben la yukeffiruha illa hemmul maişeti fir rizk. Günahlar içinde öyle günahlar var ki namazdan silinmez, oruçla temizlenmez, hac ümre ona kefaret olamaz. Ancak geçim derdine düşüp, yani rızık endişesiyle çalışıp gayret ederken çektiği sıkıntı o günahları sildirir diyor. Onun için de helalından kazanma çabasında olup onu da çoluk çocuğuna, eşine harcayan erkeklerin yine aleyhinde topraklar şahitlik etmez. Bu da ne demektir? Mahşerde aleyhine şahit yoksa sen kurtulursun demektir. Kurtulman kolay olur. Geldik.